Görüyor musun sen bendeki?
Aa, aynen. Yok, seninkileri görmüyorum. Bende de çıkıyor ama. Bende de ben yaptığım için çıkıyor işte. Beko sakin. Gel hemen bire bire.
Adam değişmiş mi? Biraz değişmiş sanki ya.
Agam sakin sakin.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over.
Nice try. Bravo. Bravo takım.
Çok güzel topun oradan. O pas kime gider? Selim'in solo pası çıkarın bana.
Aa, atamadım. Lan basmıştım ya.
Ben özelliklerimi nasıl kullanacağım?
Nice nice nice. Ne?
Özelliklerimi nasıl kullanacağım özelliklerimi?
Agam onu da ben bilmesem mi acaba diye düşündüm ben. Helal sana. Ah be.
Bak, kaydın orada bak kademeye oluşmadı. Yiyeceğiz orada.
Eyvah eyvah eyvah. Lan.
Eyvah eyvah. Eyvah çıkarın topu.
Helal. Bravo takım. Alkışı aldık agam. Tribünden de kanka.
Hadi be ya. Koş. Ulan adamı yoruldum boşu boşuna ya.
Helal lan. Çok sert gidiyordu kaleye.
Oradan isteme be ya.
Kanka isterim. Oyunumu kurarım. Bravo bravo.
Aha Zeki.
Bravo bravo.
Bu adam hızlı. Bu adam hızlı. İşte Selim kaç araya.
Berkin Berkin Berkin.
Selim. Bir daha ver kaç yaptım.
Bir daha.
Bir daha kaçtım.
Çık. Ah anasını be. Güzel denedik lan.
Güzel güzel. Senin uzaktan şutun sert iyi vuruyor mu ki?
Aynen o yüzden vurdum işte.
Tamam o zaman. Allah Allah.
Bravo. Mario Balotelli. Vurur mu? Vurdu. Ben al. Aha alamadım.
Al. Al onu.
Ay be. Helal lan.
İyi iyi.
Bravo bravo. Lan tamam.
Bak şimdi orada işte bir döndün atak bekle.
Bu ikisi yüksek ihtimal arkadaş aga. Nice daha çok iyi çıktık.
Hadi oğlum bekle lan geliyorum. Bekle geliyorum lan. Dur lan koştum.
Pas at pas dostum.
Dışarı ya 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 ya.
Ya tamam güzel corner.
İyi iyi güzel. Güzel güzel. Ben dışarıda bekliyorum.
Aç ortanı aç.
Gelene vuracağım topa.
Vurdum.
Vuramaz. Oo iyi iyi.
Hadi. Nice try nice try.
Sen bayağı uzunsun lan. Yalnız stoperlerden uzunsun karşı takım.
Aynen ben böyle iyi vuracağını bilsem daha bir düzenlerdim kendime. Ben şu an buz kesim kanka direkt. Bravo lan.
Oğlum
Bravo Beko. Arkandayım. Sakin harika. Kardeşim harikasın bakalım. Gel bakalım şuraya.
bu adam yapma onu.
Gel bakalım. Ya dostum.
Orada onu yapma.
Berkin Berkin Berkin. Kaçtım.
Gol attıracağım ben onu. Çok offside.
Kanka. Ne?
Offside, offside.
Oğlum ya.
He certainly thought so. He's making that.
Nasıl offside ya? Bir de berbat şut dedi bana. Niye öyle dedi acaba? Güzel 90'a taktım lan direkt.
Çok gol değil. Ay şey offside ondan herhalde.
Herhalde offside diye. Harika.
Ne yapıyor lan bu adam?
Agam reis sana direkt attı.
Bravo. Geldim geriye ben pas almaya.
Oğlum benim adam bizi ölüyor.
Çok iyi. Bravo bravo Beko. Harikasın.
Senin direkt sana. Direkt sana bak güven.
Berkim kaç.
Vur oradan. Aga yukarı.
Lan kaçsaydın ya.
Şimdi. Tam kaçtım lan yukarı bir de. Oğlum adam
Oğlum ilkten bekledim ben seni kaçtınca. Şut çek dedin sen de, ben de ondan şut çektim.
tek tek klasiğe vur. Ama çok da kötü vurdun lan.
Aynen anlamadım. Plase vurdum aslında.
Bu adam da tam salak.
Harika. Bravo lan. Oğlum harbi Barcelona gibiyiz ha. Vur.
Of of. Ulan ne pas attın da.
Yes. Çok güzel. Çok güzel takım.
Bota bak lan.
Harbi iyi vurdu kanka bot. Helal olsun. Bravo. Geldim geriye. Bravo. Aa alsaydı ya onu.
Bu adam pas yapıyor. Koşamaz o adam.
Tamam sakin. Sen de oradasın. Ben de buradayım.
Bu adam pas hatası yapıyor. Şu süpere basın.
Beni yere düşürmüşler lan. Hadi be.
Aradan atsana buraya bot.
Geldim müdahale yapmaya. O bir daha oraya atar. Bravo Beko, çıkıyoruz Beko.
Selim,
Geldim yanına. Geldim geldim geldim.
şimdi vur oradan ama çok uzaktasın. Yakına. İyi iyi çok güzel. Ah ah çok güzel.
Ay!
Hadi bir daha pas oğlum.
Dostum hadi.
Çıkar bana.
Geldik.
Oğlum onu yapınca gitti işte o iş.
Beko.
Selim iste kapı. Helal.
Oy!
Helal.
Ay! Kanka bunu atsaydı ya.
Bak, bak, geliyorum istiyorsan dur. Ha bu sen.
Vuracağız. Vuracağız.
Aa vurdun lan.
Hadi. Ya. Yıktık oraya anasını satayım.
Kime atıyorsun lan?
Ah be. Kaçıyor sandım ya.
Oğlum uzun adam yok ki.
Berko sen de harikasın. Geldim şuta. Verdin gittin verdin. Tamam o da güzel.
İşte.
Dostum o nasıl bir orta? Ah!
Aa.
Oh! Nice nice.
Oğlum var ya ben orada full kareye basardım atardım.
<laughs> Kanka benim gitti. Bana mı geldi top? Çok ping girdi şu an.
Ben de ben de. Sıkıntı yok sen topu al şu an yeter. Ya şu morlu biraz sıkıntı yapıyor ya.
Helal.
Aha.
Bas.
Aha. Aha. Aa, oğlum gidip bak niye o adam atıyor bir de?
Bravo. Aldın harikasın.
Aa pas atıyorum lan artık hareket. Sonunda.
Harika. Harika. Harika.
Bir daha geri at.
Helal.
Bak buradayım. Oğlum adam var önünde ya.
Ya kapalı işte önün be.
Vur Selim.
Ah. Oğlum bana atmadı ki.
O da olmadı.
Tamam tamam güzel. Alırsın. Oy.
Oğlum bayağı iyi oynuyor lan takım cidden.
Helal Berk'im.
Bana be ya.
Hadi be. Geldim geldim.
Ulan vur lan oradan. Ay ay.
Lan açsana orta.
Hayır.
Aa! Orta istedim ya.
Kanka bot kaleciye karşı karşıya olunca attım.
Olsun, ben galiba vurdum bu kafaya. Aç artık, aç.
Vur bakalım. Dışarıdayım ben de bekliyorum. Gelen topu.
Aç hadi lan aç.
Çok kötü orta açtı.
Ya kanka o ne ya?
Adam bunlar. Bak böyle. Ah ulan alamadım.
Ah be.
Boy kaldı.
Helal. Helal. Aç bakalım, bu hep orta açıyor zaten.
Çok güzel orta.
Uzaya vurdu.
Vallahi. Selim 5 şut çekmiş bile şimdiden.
<laughs>
Bu nasıl bir devası, nasıl bir 8 numara bu?
Harbiden oyuncuyum yani şu an. Ah be. <clears throat> Hadi bakalım. Federinka. Pedrinka. Pedrinka pas.
Oğlum aslında top.
Ah be. Helal Beko. Beko Beko Beko. Çekeyim mi lan? Ulan ikilemde kaldım ya.
Kanka çeksen Oo. Ne yapıyor lan bu?
Dostum.
Oğlum neye basıyorsunuz adam? Al işte. Botları kafayı yedirdiniz.
Helal. Kaldım geride.
Kaç bir yere kaç.
Tamam sakin.
Oğlum atsana arayı işte ya.
Bu çocuk hep orta açıyor aga.
Lan atsana oğlum boşu. Ya sen ne aptal adam.
Allah Allah. Yuvarlak basacağım diye var ya.
Ya bir daha pas bulur o bende.
Helal. Beko.
Bana. Ah be ya.
Aa.
Ben istedim bana atmadı ya.
Helal. Ya dostum.
Lan işte pası be ya.
Kırarım adamın ayağını işte.
Koçluk oha.
Kırmızı yedim ya.
Kırmızı yiyeceğim lan.
Kanka ya.
Ya Selim.
<laughs>
Ya Selim.
Ya oğlum.
Agam agam.
Arkadaşlar abone olup like atın, ben artık kırmızı yemeyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça